Merhaba, Doktor Telce Ayşen ben. Kanalıma hoş geldiniz. YouTube için bilimsel içerikler üretmeye çalışıyorum. Özellikle de sizin istediğiniz videolardan. Bugüne kadar kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olunuz ve de videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bugünkü konumuz kıyafetimden de anlaşılacağı üzere gebelikte egzersiz. Öncelikle video ile ilgili egzersiz içeriklerini en sona bıraktım. Çünkü size obstetrik komplikasyonları arttırmayan, anne ve bebek sağlığını iyileştiren bir seans modelini anlatacağım. Ve bu seans modelinde gebem Lena Ovadia 35 haftalık hamile ve de spor hocam Taner Ünal bana destek oldu. Onları en sonda bulabilirsiniz. Öncelikle size bunun bilimsel desteğini anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. 1970'lerde gebelerde aman dur hareket etme, bebeğe zarar verirsin denirken şimdi artık kalk hareket et, orta düzeyde egzersiz yap. Bebek için ve kendin için çok sağlıklı bir şey yapmış olursun diyoruz açıkçası. Gebelikte egzersiz gestasyonel diyabet, gestasyonel tansiyon riskini düşürürken sancı döneminin adı olan travayın süresini kısaltıp sezaryene gidiş olanları azaltmakta. Aynı zamanda prenatal depresyonu da azaltmakta. Peki ne kadar? Hadi gelin biraz istatistiklerden konuşalım. Gestasyonel diyabet veya tansiyon, yani preeklemsi dediğimiz risk egzersiz yapan hamilelerde %20-24 oranında çok daha az. Aşırı kilo alımı egzersiz yapan kadınlarda daha az. Prenatal depresyon, yani annelik dönemi depresyonu ve de doğum sonrası depresyon riskinde %30 azaltıyor. Diğer taraftan egzersiz yapan kadınların sezaryene %15 oranında daha az gittiğini, sancı çekilen travay döneminin %20 oranında daha kısa olduğunu ve annelerin doğumdan aldığı tatminin de daha yüksek olduğunu biliyoruz. Peki önerilen egzersiz tiplerine gelecek olursak, öncelikle önerilen egzersizlerden bir tanesi aerobik egzersiz. Aklınız 1980'lerdeki aerobik egzersize gitmesin. Aerobik egzersizin ne demek olduğunu artık biliyoruz. Oksijen tüketerek enerji kazandığımız ve büyük kas gruplarını çalıştırdığımız egzersizlere aerobik egzersiz deniyor. Yürüme, jogging, burada sabit bisiklet sürme, yüzme düşük etkili aerobik egzersizler arasında. Diğer taraftan önerilen egzersizlerden bir diğeri pelvik taban egzersizi. Allah'ım, bir kadının olmazsa olmazı bence. Pelvik taban egzersizleri hem doğuma çok yardımcı hem de doğum sonrasında pelvik taban kaslarının kuvvetlenmesinde oldukça önemli egzersizler. Bir diğeri yoga ve pilates. Doğum için modifiye edilmiş, daha doğrusu gebelik için modifiye edilmiş yoga ve pilatesin hem esnekliği sağlama hem de stresi azaltmadaki etkisi gerçekten çok yüksek. Bakın, 2021'de bir randomize kontrol çalışma yapılmış. Randomize kontrol çalışma bilimsel verilerin en üst basamağındaki çalışma modeli demek. Bir tarafa egzersiz yaptırılıyor, bir tarafa egzersiz yaptırılmıyor. 20-26 hafta aralığındaki gebelere 8 hafta boyunca pilates yaptırılmış. Diğer gebelere herhangi bir şey yaptırılmamış. Pilates yapılan gebelerde travay süresi daha kısa, annelerin doğumdan aldığı tatmin daha fazla ve de bebeğin aktif fazı, yani 4 santimden bebeğin çıkımına kadar olan süre ve çıkım süresi çok daha kısa olduğu bulunmuş. Acayip güzel bir veri. Direnç egzersizleri yine bence bir kadının baş tacı, gebeliğin kendisinde, menopozda, orta yaş döneminde olmazsa olmazımız ve gebelikte de aslında çok önemli. Niye diyecek olursanız, eğer şimdiden bir dumbbell kaldırmaya başlarsanız, doğumdan sonra kaldırdığınız o ağırlığı sürekli değişen dumbbell size hiçbir şey yapmaz. Hiçbir yerinizi ağrıtmaz. O sevimli dumbbell'la hayatınızı geçirebilirsiniz bence. İşte direnç egzersizlerinin böyle bir artısı var. Kasları kuvvetlendirdiği için sizi gerçekten anneliğe hazırlıyor. Diğer taraftan vajinal doğuma da hazırlıyor. Direnç egzersizleriyle yapılan bir çalışma 2022'de gene randomize kontrollü çalışma. Aerobik egzersizle direnç egzersizini kıyaslamış. Bu hastalar da 6 hafta boyunca 3 kez 50-60 dakika ya direnç egzersizi ya aerobik egzersiz yapmışlar ve hasta grubu gestasyonel diyabet. Bu kadınlarda direnç egzersizi yapanlar tokluk kan şekerini düşürebilmeyi başarmış, aynı zamanda egzersize uyumları çok artmış. Diğer taraftan her iki egzersiz grubunda insüline olan ihtiyacı, gestasyonel diyabetin gebelik komplikasyonu ve de açlık kan şekeri düşmüş. Yani sadece diyet değil, egzersiz de bu hastalarda çok büyük artılar yaratmış. Bir diğer önerilen egzersiz modeli ise eklemlerinize hiç yük bindirmeyen yüzme. Gerçekten çok konforlu ve bence çok ferahlatıcı. Gebelikte gerçekten oldukça fazla tavsiye ediyoruz. Ama bir ağırlık taşımadığınızda belirtmek isterim. O yüzden kas grubu çalıştırmak deyince direnç egzersizlerinden bahsetmek gerekir. Şimdi bu kadar üzerinde durduysam hadi gelin direnç egzersizlerine biraz daha bakalım. Mesela ne kadar ağırlık kaldıralım? Maksimum kaldırdığınız ağırlığın %50'sini kaldırmak lazım. Mesela 10 kilo kaldırıyorsanız totalde 5 kilo kaldırmanız gerekiyor. Yani özetle 2-3 kiloluk dumbbell'larla ağırlık egzersizi yapabilirsiniz. Diğer taraftan tekrar sayısı her set 10-12, 12-15 arası değişmeli. Eğer çok hafif ağırlıklarla çalışıyorsanız 1 kilo gibi 20'ye kadar da çıkabilirsiniz. Set sayısı 200 set yapılmalı ve direnç egzersizleri yaptığınız spora haftada 2-3 kere eklenerek toplamda 20-30 dakikayı geçmemeli. Egzersiz süresinden bahsettik. Diğer taraftan bu egzersizi yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bir tanesi formu. Yani kesinlikle sakatlanmamanız gerekiyor. Dolayısıyla bir profesyonel eşliğinde yapmanızı öneriyorum öğrenene kadar. Diğer taraftan nefes çok önemli. Nefes alıp vermeyi asla unutmayacağız. Suyumuzu içeceğiz.
Ve eğer ki ikinci, üçüncü trimester gebeliklerinden birine sahipseniz supin pozisyonda, yani düz pozisyonda yatmayacağız ki gebelik bizim aortamıza basmasın ve de tansiyonumuzu azaltmasın. Diğer taraftan egzersiz sonrasında mutlaka esneme hareketi yapacağız ki kaslarımıza herhangi bir ağrı girmesin ve mental olarak da kendimizi çok iyi hissedebilelim. Şimdi bir egzersiz seans modeli var. Burada Lena ve Taner Hoca'ya ben videoyu bırakıyorum. Ancak size bu egzersiz modelinden bahsetmek istiyorum. Bu egzersiz modeli obstetrik komplikasyonları olmayan sağlıklı hamilelerde denenmiş ve anne ve fetüs üzerine kanıtlanmış faydaları var. Aynı zamanda herhangi bir zarar da vermiyor. Şimdi genel egzersiz ısınmayla başlıyor. Amaç burada eklem hareketliliğini arttırmak. Hareket açıklığı çeşitli egzersizlerle sağlanabilir. Zıplama, düşme gibi darbeli aktiviteler yapılmamalıdır. Hafif aktivitelerle ana eklemlerde hareketliliği geliştirme hedeflenir. Aerobik egzersiz ikinci seans, yani seans devam ediyor. Orta yoğunluklu zaten kardiyovasküler aktiviteyi arttırmak için biliyorsunuz kalp hızınız maksimum %50 artmalı. Yani bu ne demek? Maksimum %50'de bir kalp hızı görmelisiniz ki bunu akıllı saatlerle oldukça rahat ölçebilirsiniz. Top, ip veya çubuk gibi spor ekipmanları kullanılabilir. Hatta farklı müzik stilleriyle dans bile edebilirsiniz. Kas güçlendirme için yapacağımız direnç egzersizi 3. sırada yer alıyor. Bu zayıflayan kas gruplarını desteklemek için oldukça önemli. Hangi kaslar bunlar? Alt ekstremitede baldır, quadriceps, hamstring, adduktörler ve abdüktörler. Gövdede karın, göğüs, omuzlar ve omurga çevresi kaslar. Bu zaten bahsettiğim gibi her kas grubu için 1-2 set ve 10-12 tekrar yapılmalı ve de düşük ağırlıklarla çalışılmalı. Bir diğeri koordinasyon ve denge egzersizi. Bakın o kadar önemli ki gebelikte. Çünkü bizim gravitemiz, yani yer çekiminin etkisiyle öne bir ağırlık olduğu için bizim postürümüz değişiyor ve düşme riskimiz artıyor. İşte burada göz, el, ayak koordinasyonu ve denge oldukça önemli. Spor ekipmanlarıyla basit koordinasyon hareketleri yapılabilir. Pelvik taban egzersizleri, Kegel egzersizleri bildiğiniz gibi bu bir sonraki seansta soğumadan önce yer alıyor ve en sonunda da bir soğuma, esneklik, germe ve gevşeme egzersizleri yapılır. En son ise gebemizin ana ihtiyacı olan fiziksel, fizyolojik, psikolojik, duygusal etkiler üzerine bir geri bildirim alınmalı ve de hastayla, daha doğrusu özür diliyorum, gebeyle konuşulmalıdır. Peki gebelik haftasına göre egzersiz tipleri değişir mi? Farklı haftalarda farklı egzersizler yapmalı mıyız? Şimdi ilk trimester dediğimiz zaten ilk 14 hafta anne bitik. Bütün enerjiyi bebeğe yolluyor. Oldukça halsiz. Dolayısıyla burada anneyi çok fazla zorlamak istemiyoruz. Erken uyuyor, çabuk yoruluyor. Burada yapılabilecek egzersizler hafif derecede aerobik egzersiz. Mesela yürüyüş olabilir, jogging olabilir. Hafif derecede pilates burada devam edebilir ve egzersiz süresi genelde 15-30 dakika arasında değişmemeli ve haftada 3 tekrarı geçmemelidir.
14-28. hafta arası içinizden tamamıyla normal bir kadın çıkar. Yani aerobik egzersizin dozunu arttırabilirsiniz, direnç egzersizi ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda da pelvik taban egzersizi yapmanın da zamanı gelmiştir. 3. trimester geldiğinde, yani 27 hafta ile 40 hafta arasında, 27 haftadan yaklaşık böyle bir 32. haftaya kadar aslında 2. trimester gibi davranabilirsiniz bence zorlanmıyorsanız. Ancak 28. haftadan sonra biraz daha doz düşürmek lazım. Burada solunum ve esneme hareketlerini biraz daha ön plana çıkarmak, aerobik egzersizi gene hafif doza çekmek ilk trimesterdeki gibi, pelvik taban egzersizlerini arttırmak, supin pozisyonlardan kaçınmak, yine top yardımıyla mesela ufak direnç egzersizlerine devam etmek, ancak yorulduğunuz noktada mutlaka durmak gerekir. Egzersizlerle ilgili önemli ayrıntılardan bir tanesi dikkat edilmesi gereken doktor tavsiyesi olmadan egzersiz yapılmaması. Çünkü belki de tansiyonunuz yüksek, belki de preeklemsi riskiniz var. Bunu gerçekten ben bilemem. Dolayısıyla doktorunuzun bunu tavsiye etmesi gerekir. Diğer taraftan tehlikeli egzersizler, temas egzersizleri, at binme gibi, dalış gibi veya karnınıza herhangi bir şeyin çarpabileceği egzersizlerden lütfen kaçınınız. Doğru nefes egzersizlerini yapmayı unutmayınız. Bol su tüketiniz ve kendinizi hep daha iyi hissediniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sevgiler.